Başla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bebek havuzumuza gidiyoruz.
Ben de geleceğim. Bunları bırakayım. Daha da oyun oynayayım. Düşme.
Evet, burada da yolumuz var değil mi Öykü?
Hı hı.
Buraya yol yaptık biz.
Ben de geleceğim. Kalbim çıktı mı?
Kalbimiz çıkmış yiyor.
Bakmasayım.
Bebek havuzumuz bu. Hadi gidelim.
Üstünde böcekler mi var baba?
Sinekler mi?
Gel.
Bir, iki, üç.
Köydeki havuzumuz böyle. Hoppa.
Yok. Hayır.
Öyküm yapma. Çiçeği mi öyle?
Bebek havuzumuz
Sen.
Pijama. İyi.
Ee, deniz kızımız var. Orada oturma odamız var. Burada yemek yerimiz var.
Ben deniz kızıyım.
Ve yanımızda da Deniz'i getirdik. Değil mi Deniz? Bu bebeğimizin adı Deniz.
Evet Deniz.
Hadi atla bakayım Deniz. Şşt, Allah su sıçrattı.
Deniz.
Efendim anne.
Güzel kızım. Bak şimdi ne yaptın? Güzel bir bebek, küçük bebek.
Hadi bebekle birlikte atlayayım. Woohoo!
<laughs> Kızım. Birazcık güzelsin. Şey, şey, deniz kızı tuzu istiyor.
Efendim anne.
Size ne istiyor?
Aa,
Kızım, birazcık yemek yedim de derim, tamam mı? Gösterdim.
gemide yüzeceğim ben. Gemide. Ama bu gemi küçük. Böyle yüzelim.
Merhaba.
Çok serinletici.
Merhaba.
Aa! Nasıl bir gemi burası ya? Düştüm. Yatayım. Ay.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Deniz Kızı Elsa.
Benim de adım Deniz. Senin adın neydi? Unut.
Deniz adı Elsa.
Deniz kızı Elsa. Memnun oldum. Bak ben gemide yüzüyorum. Aa, düştüm. I, I, I. Gemi batıyor. Hazır.
Bir şey söyleyeyim miyim?
Hadi bak bir tane de küçük gemimiz var bizim. Çuf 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 çuf.
Ay, kızım, dönecek misin?
Durdum. Hadi binin.
Hoppa.
Hadi birlikte gezinelim. Ay! Ben yüzeceğim kızlar. Siz durun.
Evet, deniz kızı. Bitti.
Abla bunu sen oynat, onu da ben oynayayım, tamam mı?
Tamam, onu ben oynayayım. Aa, çok güzel deniz.
Ay.
Çok dalgalı bir denizde yüzüyoruz. Yardım edin.
Dedim hemen çıkın. Evet.
Aa, anne çok dalgalı deniz.
Çıkın alıyorum.
Aa, düştüm. Kurtar beni anne.
Kappa.
Kardeşim nerede?
Kardeşim okulda.
Hayır, burada yüzüyordu. Geldi yanımıza.
Ama daha okulda onu okula bıraktım.
Hmm. Okul senin popon mu?
<laughs>
Vay şurada mı anne? Aa, oradamış.
Okula gittim ve annem verdi.
Kardeşim boğuluyor. Hadi dışarı çıkmayalım. Şurada bir havuzumu getirin. Çıkarttım. Hadi kardeşim hadi otur. Hadi ben de otur.
Biz uçuyoruz. Biliyor musun?
Ben uçamıyorum. Ben böyle yüzeceğim ben.
İşte sen de deniz çocuğu.
Aa abla abla. Denizim düştü yere. Kurtarın beni. Bu niye böyle oldu ya abla? A- alayım kendimi.
Baba.
Ama niye bu böyle düştü ki?
Çünkü
Bilmem, oturduğum içindir. Koyayım. <coughs> Ah düştü ya. Tamam. Şimdi ben sırt üstü. Allah o ne be? Sen de karıncamış ya. Çık şuradan. Heh. Tamam. Şimdi bakın ben sırt üstü yüzüyorum bakın. Oh, çok güzel. Oh, çok serinletici. Aa, abla, abla. Niye böyle boğuldum bakayım? Abla, denizde köpek balığı var. Ve ayı, ayı bezi var. Bizi yiyecek. Abla, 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 abla yiyecek misin?
köpek dedi güzel güzel. Nerede?
Seni yemeye geldim.
Hadi çocuklar, hadi.